Merhabalar. Lenforetiküler sistem organları histolojisi. İlk konumuz dalak. Dalak fetal dönemde hematopoietik olan en büyük lenfoid organımızdır. Genel şekilde de görüldüğü gibi elastik lifler ve düz kaslar içeren belirgin bir kapsül ile çevrilidir. İntraperitoneal bir organdır. Dolayısıyla kapsülün çevresinde şöyle görüldüğü gibi bir ince kılıf halinde ayrılmış yerleri de görebiliriz. Şöyle olduğu gibi periton zarını da görmek mümkün olabilir. Eğer organla birlikte alınmış ise görüldüğü gibi şurada bir ayrışma olmuş. Şurada bir periton kapsülün çevresinde görülmekte. Organdan içeriye kapsül uzantıları girmektedir. Bu kapsüllerin içeri doğru yapmış olduğu bu uzantılara trabekül ismi verilmektedir. Organın içerisine, derinliklerine doğru ilerler. Organa kan damarları bu trabeküller vasıtasıyla girmektedir. Böyle genel olarak gördükten sonra bakıyoruz. Organda belirgin bir korteks ve medulla ayrımı yoktur. Ancak iki farklı bir yapılanma göstermektedir organ. Şöyle ki, böyle bakıldığımız zaman şuralar farklı bir kıvamda ve şu etrafını çevreliyorum. Şu, şu, şurada da olduğu gibi böyle lenfoid nodüller bulunmaktadır. Yani bu lenfoid nodüller beyaz pulpayı, şunlar, şunlar, onların haricindeki geride kalan şu kısım kırmızı pulpa olarak isimlendirilmektedir. Yani organ beyaz pulpa ve kırmızı pulpa olarak iki kısma ayrılabilir. Organın stromasını retiküler lifler ve retiküler hücreler oluşturmaktadır. Şu beyaz pulpaya odaklanalım. Bir büyüttük. Şu kısım görüldüğü gibi bir lenf nodülü. Lenf nodülüne trabeküllerle gelmiş splenik arter trabekülden ayrılıp şu şekilde beyaz pulpaya girmiş. Buradan itibaren trabeküler arterden ayrılıp beyaz pulpaya girmiş olan kan damarı sentral arter veya sentral arteriyol ismini almaktadır. Şöyle uzunlamasına geçmiş bir kesit ve şuradan girmiş, şuradan çıkmış veya şu şekilde bulunmaktadır. Ve burada lenf nodüllerin hemen şu germinal merkezi, dış kısmı biraz daha koyu yoğun hücrelerin bulunduğu şu dış kısmı koronası olarak isimlendirilmektedir. Bu arteriyol etrafı T lenfositler ile kuşatılmıştır. Bu örtüsüne periarteriolar lenfatik kılıf ismi verilir. Kısaca PALS olarak kısaltmıştık. Yani periarteriolar lenfoid bir doku tarafından oluşturulmuş bu damarın etrafında damarın adventisyasını oluşturmaktadır. Biraz uzunlamasına geçmiş bir arteriyol görüntüsü, sentral arteriyol. Bu arteriyolun hemen çevresinde şuralarda kesitte biraz dağıldığı için şöyle yoğun bir şekilde lenfositlerle sarılmaktadır. Periarteriolar lenfatik kılıf oluşturmaktadır. Bu sentral arterden lenf düğümlerinin en dış kısımlarına doğru uzantılar geçmektedir. Yani uzantılar vermektedir bu arteriyol. Bunlar da radyal ışınsal dallar diyoruz. Küçültelim. Tekrar daha iyi görmek için. Buralara kadar bu uzantılarını vermektedirler. Buralara. Ve antijenik elemanlar dalağa bu kan damarları vasıtasıyla gelmektedir. Buradaki lenf nodülü içerisinde antijenik reaksiyon tepkimeleri burada gerçekleşmektedir. Makrofajlar antijeni buradan alıp T lenfositlerine, onlar da B lenfositlerini aktive ederek plazma hücrelerine dönüşüyorlar. T hücreleri ve plazma hücreleri antikorlar salgılıyor ve bu şekilde reaksiyon gerçekleşiyor. Folikülün uç kısımlarına odaklanalım. Buralarda beyaz pulpa ile şuradaki kırmızı pulpanın sınırlarında, şuralarda geçiş bölgeleri var. Buralar marjinal sinüs olarak isimlendiriliyor. Nodülün bittiği noktalarda geçiş sonu olan marjinal zon sinüsleri bulunmakta. Mesela şurada veya hemen şuradaki zon, şu zon, boşluk gibi görünen yapı. Büyütüyorum şimdi. Şuralar muhtemelen, şuralar. Şu beyaz pulpa, kırmızı pulpa şurası. Şu aradaki geçiş zonları, açıklıklar marjinal zon sinüsleri olarak isimlendirilmektedir. Beyaz pulpa genel itibariyle, yani lenf folikülünün olduğu kısım bu şekildedir. Kırmızı pulpaya doğru geçelim. Kırmızı pulpada dalak sinüzoidlerini, dalak kordonlarını görmek mümkün. Muhtemelen mesela şu kordonsu yapılar dalak kordonlarını oluşturmaktadır. Diğer bir ismi Billroth kordonlarıdır. Şöyle kordonsu kordonsu dizilmişlerdir. Şöyle görüldüğü gibi. Böyle bir belki uzunlamasına bir sinüzoid damar yapısı endotelini görüyoruz. Çevredeki böyle dalak kordonlarını oluşturan diğer elemanlar görülmekte. Burada penisiler arter bulunmakta. Sentral arteriyol Lenf foliküllerinden çıktıktan sonra penisiler arter olarak yoluna devam ediyorlar. Bu penisiler arterler hemen pulpa arteriyolu, kılıflı arteriyol, bir de en uçta terminal arteriyol kapiller olarak devam edip pulpa venine boşalmaktadır. Yani sinüzoidlere ve pulpa venine boşalmaktadır. Onlar tabi hangisi olduğunu burada göstermek biraz zor. Evet, Billroth kordonlarında makrofajlar, plazma hücreleri ve lenfositler görmek mümkün. Evet, şöyle bir dalak sinüzoidi muhtemelen biraz daha enine geçmiş. Şunlar sinüzoid endotelleri, sütunsu endotellere sahip sinüzoid yapısı bulunmakta. Şu yapıyı görüyoruz. Dalak Billroth kordonu. Dalak sinüzoidini görmekteyiz. Tabi bunun çevresinde retiküler lifler bulunmakta. Tabi bazal lamina da parçalı bir şekilde bazal lamina ve retiküler lifler bulunmakta. Retiküler lifler endotelleri dik olarak saracak şekilde bulunmakta. Organa sağlam bir yapı vermektedirler. Görüldüğü gibi sinüzoidler, şunlar kırmızı pulpadaki sinüzoidleri görmek mümkün. Bunların çevresindeki şu yapılar ise dalak kordonları, yani Billroth kordonları olarak isimlendirilmektedir. Bu görüntülerde de gördüğümüz gibi. Bu görüntü kapsülden içeriye doğru organın içerisine doğru sokulan kapsül uzantıları trabekül. Bu görüldüğü gibi bir sinüzoid yapısı devam ediyor. Şu şekilde bu da boyuna çıkmış. Şuralarda yine hakeza görülüyor. Buralarda makrofajlar, plazma hücreleri, B lenfositler ve diğer yaşlanmış, yıpranmış eritrositleri de görmek mümkün. Bunlar çevredeki makrofajlar tarafından yakalanıp filtre edilmektedir. Bakıyorum, evet şurada şöyle bir beyaz pulpa. Tabi çevresi şuralar kırmızı pulpalar. Beyaz pulpa içerisinde belki muhtemelen şöyle gelip devam edip gitmiş bir sentral arteriyol görülmekte. Sentral arteriyolün çevresindeki koyu şu hücresel yapılar muhtemelen T lenfositlerinin yoğunlaşmış olmasından kaynaklı görünüm oluşturmaktadırlar. Dalağın histolojik yapısı genel olarak bu şekildedir.